Teferiç Şenlikleri
Yani altıncı Teferiç Şenliklerindeyiz. Gerçekten bu artık bir gelenekselleşti. Bu Boşnak kültürünün bir e, göstergesi. Çok güzel ve güzel hareketli de geçiyor.
parçası.
Her sene daha da güzel olacağına inanıyorum.
Herkesi bekliyoruz.
Herkes, herkes buraya gelecek.
Herkes hazır.
Evet, evet, evet.
Evet, tam dört günde bitiyor arkadaşlar. Buradan da bulmuşuz. Sanat var, her şey var burada. Herkese sevgiler, saygılar. Sercan, şöyle oluyorsun, herkes oynuyor. Oynamanın da eğlence doruk. Her şey burada arkadaşlar. İşte bu. Ya şurada bir şov yapın ya. Şöyle bir oynayın hep beraber. Şöyle bir çıkın şuraya. Şimdi Zerfeke Teferiç Şenlikleri başladı. Altıncısı düzenliyor. Arkadaşlar eğleniyor musunuz?
Evet, süper.
Nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Harika. Çok güzel.
Güzel değil mi? Altıncısı dünyada tanımayan yok. Küçükköy. Evet.
Küçük köyümüz artık çok ünlendi.
Yeniçeri mi Küçükköy mü?
Küçükköy.
Yeniçeri demiyoruz.
Küçükköy.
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 Eğleniyoruz. Gerçekten böyle çok kalabalık bilmeyen yok biliyor musun? Yani bu çok güzel savaş yani. Bunun olması, altıncısı olması, çok değişim var. Küçükköy'de çok şey değişti mi?
Kesinlikle değişti.
Evet.
İyi bir şey.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Eğlencenin doruğu tam dört gün sürüyor. Teferiç Şenlikleri Küçükköy'ün tam içindeyiz. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Altınoluk'tan.
Altınoluk'tan geliyorsunuz. Teferiç Şenlikleri'ne geldi. Görüyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Harika.
Çok güzel.
Evet, hemen böyle geçiyoruz. Buradan da abi, hoş geldin.
Elhamdülillah, hoş bulduk.
doksan üç yaşındayız. Ne söylemek istersiniz bir Küçükköylü olarak?
Buyur.
Küçükköylü müsün?
Evet.
Ne söylemek istersin? doksan üç yıl dile kolay.
Ha. Dün geldim, bugün gidiyorum.
Ay canım benim ya.
<laughs> O kadar.
Ay, süper. Bakar mısın arkadaşlar? Tam evet, tam bir boşnak değil mi? Nereden? Boşnak neresinden? Hangi yerden?
Burada doğdum ben.
Aa süper ya.
Yugoslavya'nın yani Akova'ya bağlıydı. Akova'ya gidiyordular kasabasına.
Çok güzel.
Kovren.
Kovren. Hmm.
Kovren'de.
Nasıl buluyorsun? Küçükköy güzel mi? Değişti mi?
Yok, aynı köy.
Ama değişiklik var mı güzel?
Yalnız, yalnız şeyler, sahipler değişti ama bak burası dükkan değil, şimdi kahve oldu.
Hı. Sahipler değişti. Dükkandı, güzel oldu. İşte bu arkadaşlar.
Ha, burası Emrullah'ın kahveydi.
Evet.
Bak ne oldu.
Evet, bak burası bir kahveymiş. Arthur'du. Arthur Galeri oldu.
Ya aşağıda Çolak Süleyman'ın eviydi, bilmem.
Burada çok iyi değişmeler var. Evet, burada. Çolak Süleyman'ın evi ne kadar güzel. O zaman bir lakaplar vardı. Çolak Hüseyin, Kör Ahmet, Deli Hüseyin değil mi? Öyle.
Tabii hep bir şeydi.
Çok teşekkür ederiz. Aa, Kaleci Hayrettin, evet bizim kaleci, Kaleci Hayrettin Galatasaraylı'nın, evet Hayrettin'in babası. He? Çok iyi Galatasaray, çok güzel kaleciydi.
Evet, evet. O, o.
Onu da seviyoruz kendisini. Özellikle bir de Galatasaray olduğu için onu daha çok seviyorum çünkü.
Ha. Ha, ha.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Saygılar. Meraklı Cadılı ve karşısında Sevdalika ve Kabak Evi. Nasıl gidiyor altıncısı düzenliyoruz festival?
Çok güzel gidiyor.
Evet.
Başladık. Her gelmeye başladılar.
Harika. Çok iyi.
Teşekkür ediyoruz.
Herkes geliyor arkadaşlar.
Herkesi bekliyoruz Küçükköy'e.
Herkesi bekliyoruz. Hemen bakalım. Kabuk, evet Kabak Evi. İçeri gir Sercan. üç saniye şu görüntü alalım. Kabakları işiyor. Lamba yapıyor. Mükemmel.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Küçükköy'ün içine, burada caminin altında Kabak Evi diye geçiyoruz. Hemen sol tarafımızda Meraklı Cadı, sağ tarafımızda Sevdelika. Hemen içeri geçelim böyle. Bakalım burada neler var, neler yok. Hemen geliyoruz. Evet, Sevdelika. Evet, Sevdelinka. Evet, geçiyoruz. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Sevdelika'da dans var, müzik var, eğlence var. Her şey yok. Evet, yok yok. Sevdelika diyoruz. İşte buradan da arkadaşlar geliyorsunuz. Hemen çok kısa hemen alıyorum.
Küçükköy'de Boşnak kültürünün yaşatılması adına çok mutluyum, çok sevinçliyim. Ayrıca burada bir kadın girişimci olarak bu mekanda da Sevdalinka'da da e, Boşnak kültürünü hem yemekleriyle hem müzikleriyle yaşattığım için de çok sevinçliyim.
Süper müzikler var, eğlence var, ambiyans var.
Kesinlikle hepsi var.
Altıncısı düzenliyor uluslararası festival.
Uluslararasına tam dönmedik.
Teferiç.
Umarım uluslararasına döneriz.
Teferiç şenlikleri şu an ne müzikler yapıyor? Süper arkadaş işte bu.
Sevdalinka. Asıl Sevdalinka bunlar.
Evet.
Boşnak müziği bunlar.
Aşk var. Her şey. Biraz anlatır mısın içeriğini? Bunu.
Sevdalinka Boşnakça sevda şarkısı demektir. Şurada her bastığı şeyde linkalar oluşur. Müzik üstüne oturduğunda Sevdalinka'dır.
İşte bu arkadaşlar.
Mera şeta, mera şeta, mermerli sokako, mermerli sokako, ay mera şeta. Začinula, začinula, ruke za pojasom, ruke za pojasom, ay začinula.
Evet arkadaşlar görüyoruz.
Evet, silivamızı ikram ediyoruz.
Sevdelika'ndayız.
Buz gibi hakiki yaban mersini suyu.
Vay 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 vay. Evet. Bir tane alıyoruz, üç kişiyiz biz. Hemen bir tane alalım arkadaşlar.
Sokalarımızla, ayvalarımızla, kuru etlerimizle, sucuklarımızla, kendi imalatlarımızla sizleri küçük köyümüze, Teferiç'imize, şenliğimize bekliyoruz.
Ama güzel, altıncısı düzenleniyor. Her şey var. Dört dört.
Her şey var. Yok yok.
Bilmeyen yok.
Ne isterseniz var.
Herkesi bekliyoruz.
Yöresel namına bu bir harika bir fresh bir içecektir.
Bu çok güzel. Neydi bu?
Bu Novi Pazar'dan halam gönderiyor bana.
Vay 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 vay.
Ve yaban mersinin hakikisi konsantre bir ürün değil.
Süper. Şunların etleri merak ediyorum. Etler nedir?
Bu bizim kuru etlerimiz yüzde yüz dana helal kesimdir. Yanında sucuğumuzdur. Bunları biz iste pişiririz. Yugoslav göçmeniyizdir. Eski usul neyse bizde hep o lezzetler vardır. Soka bizim kaymaklı biberimizdir. Biberimizin adı Somborka'dır.
Vay be, süper.
Yeşil dolmalık biber gibi kaymakla yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira.
Fiyatını alabilir miyim? En küçük fiyatını alabilir miyim?
Diğerleri Makedonya'nın biberlerinden ayvarlar, Novi Pazar'dan patlıcanlı biberli ayvarlarımız, soslarımızda. Pleskavitsa köftemiz eski Osmanlı'nın kaşarlı köftesi, içinde kuru etli olduğu için ismi Pleskavitsa. Bekliyoruz.
Hmm. Mükemmel. Çok.
Çok teşekkür ederiz.
Neredeyiz?
Sevdalinka'dayız, Küçükköy'deyiz.
Sevdelika.
Sevdalinka değil, Teferiç'imize bekliyoruz. Üç gün boyunca buradayız.
Herkesi bekliyoruz.
Yarın Suzan kardeşler sizlerle, Ersan kardeşim sizlerle beraber bütün gün çalacağız.
Vay. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Folklor oynamaya da bekliyoruz sizleri.
Harikasın.
Evet, Küçükköy adım adım gelenler var. Evet, nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Güzel bir festival.
Festival çok güzel. Her şey çok güzel. Teşekkür ederiz çalışmalarınız için.
Evet, biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Harika, eğleniyorsunuz. Evet, herkes geliyor, adım adım geliyor. Kuşadası'ndan gelenler var. Her yerden böyle.
Evet, merhabalar, merhabalar.
İşte bu Sevdeli Kan merhaba. Burada arkadaşlar burası dört gün. Evet, burada ayın dördüne kadar. Burada hemen neresi burası? Meraklı Cadı. Evet, Küçükköy'e gelenler var. Her yerden gelenler var arkadaşlar. Hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. İşte bu, herkes hazır burada sizlerle. Teferiç Şenlikleri başladı. Evet, Meraklı Cadı. Meraklı Cadı'dayız. Gamze, altıncı düzenleyiz. Ne sormak istersin?
Valla eee keyifli, keyifli, güzel.
Güzel değil mi? Hazır mısınız?
Hazırız tabii ki hazırız.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Tabii.
Meraklı Cadı'ya selamlar, merhaba, nasılsınız? Evet, şu an Küçükköy'ün içinde Meraklı Cadı'dayız. Giriyorsunuz burada. Her an böyle her şey görebilirsiniz. Evet, burada Meraklı Cadı'dayız. Evet, burada her şey var. Yok yok. Altıncısı düzenlenen uluslararası yakında olacak. Ha, selam.
Hoş geldiniz.
Evet.
Merhabalar.
Hande, nasıl buluyorsun? Festivali nasıl buluyorsun?
Valla festival daha bekliyoruz.
Başladı. Siz hazır mısınız?
Evet. Biz hazırız.
Evet, altıncısı düzenleniyor.
Biz misafirlerimizi bekliyoruz.
Altıncısı. Teferiç şenliklerine geldiği zaman Meraklı Cadı'ya uğramadan yapmıyorsunuz. Yeni bir konseptle birlikte arkadaşlar. Her yerde otopark sorunu yok. Otopark var. Buraya giriyorsunuz. Böyle içerisi dört dörtlük harika. Müzik var, eğlence, yemek yok yok. Hemen böyle geliyorsunuz her kamera arkadaşım. İşte bu Meraklı Cadı her zamanki gibi cadı biliyorsunuz. Her an her yerden bir şey çıkabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, buradan da o zaman herkese bekliyoruz. Akşam, devamlı çıkmıyoruz akşam. Yemek var mı? Alkol var.
Açız, açız.
Alkol de var.
Dünya mutfağıyız.
Vay.
Evet.
Her şey mevcut.
Her şey var.
Evet, yabancı, yerli, tüm içkiler mevcut.
En iyi yaptığın kokteyl hangisi?
Ona Sıtkı Bey bakıyor.
Vay, süper. O zaman Meraklı Cadı'dan görüşmek üzere.
Spesiyelimiz var özel.
Var. Evet, o zaman hemen çıkıyoruz. Pazara gidiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, yok yok diyoruz. Yemekten içmekten ait hediyelik eşyalar var burada. Hediyelik eşyalar gerçekten geliyor. Küçükköy'e ait hediyelik eşyalar. Evet, nasıl bir yere gidiyorsunuz? Hediyelik bir şeyler alıyorsunuz. Buradan da gelip her şey alabilirsiniz. Evet. Festival Teferiç şenlikleri başladı. Teferiç'te gene beraberiz her zaman. Her Teferiç şenliğinde beraberiz.
Evet, gene beraberiz.
Neler var ablam, biraz bahseder misin?
Aynen. Boşnaklara has potoplikamız var, kuzu etli.
Foto plika, kuzu etli.
Evet, bu da pot- keşkeğimiz kuzu etli.
Vay vay vay, geliyorsunuz arkadaşlar.
Boşnaklara özgü. Evet, nohudumuz, boşnak kurabiyemiz.
Bazı yerde ücretsiz, bazı yerde paralı. Ama hı, çok.
Bu da potoplikamızın et suyu kaynıyor.
Vay, et.
Burada haşlanıp tabağa sunulup ikram ediliyor.
Harikasınız ya. Sizin elinden yemek yemek on numara. Hepsi birbirinden lezzetli arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz.
İnşallah beklerim. Buyurun gelin yiyelim.
Tam caminin karşısındayız arkadaşlar.
Evet, Asya şarküteri.
Görüşmek üzere. Festivali nasıl buluyorsunuz festivali?
Harika. Her zaman geliyoruz zaten bu.
Nereden geliyorsunuz? İs- İstanbul'dan, evet, festivali takip ediyorlar.
İstanbul'dan ama burada yaşıyoruz. otuz yıldır İstanbul'dan, evet. Üsküdar.
Hanımefendi, nasıl buluyorsunuz festivali?
Evet, Üsküdar.
Güzel mi?
Süper.
Harika.
Süper diyor.
Eğlencenin doruğu tam dördüncü hafta gidecek dorukta.
Tam nokta. Benim köklerim de zaten Rumeli. O yüzden de ayrıca mutluyum.
Daha hoş oluyor değil mi?
Daha hoş oluyor.
Her zaman.
Çok mersi hemen.
Her zaman.
Gel üçlü yap, selfie yap.
Allah, Allah çektirsin diyor.
Çektir. Sen, üçlü yap, sen, sen çek. Hem bizi, bizi de al. Fotoğraf çek.